Merhaba arkadaşlar, ben Fatih, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fakir yemeğimde neler var hemen onları tanıtayım sizlere. Tavuk, köfte, kaymaklı yoğurt, şöyle bir süs biberim acılı, mayonez, acılı ketçap, bir tane sos var acılı, yanında Hatay Samandağ süs biberi ve tabii ki ona mis gibi bir köfte yapıp yiyeceğiz. Bugünün menüsü böyle fakir menü. Bak şimdi ekmekleri şöyle yuvarlak köşelerini aldım. İki ekmek. Şimdi önce bir bakalım neyimiz var. Bismillah. Şöyle bir pul biberimiz var aga. Şu ekmeği şöyle etraflarını oh, pul biberle mayalandırdık. Pul biber sen git kanka. Şöyle bir mayonezimiz var. Bir saniye. Kusura bakmayın. İç, içindeki kağıtları açmayı unutmuşum. Video hazır olsun diye. Evet. Ee, mayonezden sıktık. Şey, ketçap. Acılı ketçap yazıyor. Standart acılı, siz de biliyorsunuzdur, yemişsinizdir. Böyle hafif mayonez. Sade mayonez. Bu sarımsaklı olaydı var ya. Şimdi bu malzemeyi içinde bir güzel oh, yedirelim. Öyle küçük ekmeği seviyorum ben. Öyle büyük ekmeği çok sevmiyorum. Büyük ekmek çok tat vermez. Başka ne vardı? Heh. Bunu ilk defa aldım. İlk defa deneyeceğim. Korkuyorum. <laughs> Acı sos. Böyle dökülüyor mu? Ne bilmiyorum. Yalnız güzel kokuyor. Oo. Bayağı acı kokuyor. Herhalde bunun bir de kafası var açılması gereken. Bilmiyorum. Her neyse. Yalnız sağlam. Hmm, sağlam kokuyor ha. Yalan yok. Etrafını hafif yedireyim de önce bir deneyeyim bakayım. <laughs> Çok acıysa sıkıntı olmaz. Hmm, bak böyle yediriyorsun aga. Tamam mı? Bitti. Ağzını kapat. Koy kenara. Hı, ekmeğimiz hazır. Şöyle de köftelerimiz var. Of, iyi sıcak ha. Bir köfteyi aşağı yatır baba. Hı. Sonra baba.
Yanında şöyle bir tane, bir tane de of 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 of, iyi sıcak, iyi sıcak. Şuraya yatıralım, bir tane de şuraya yatıralım aga. Bitti mi? Evet. Ondan sonra şöyle bir bu süslü biberi seviyorum. Fiyatı da daha uygun ha. Dışarıdaki pazarda çok pahalı oluyor. <clears throat> Oo. Şunlardan da birkaç tane yatıralım şuraya. Bunlar Fatiha suresi okuyor. İçerideki köfteler mezarda yatıyor. Suyunu verdi, ketçap, mayonez vesaire. Bunlar da duasını okuyacak. Oh, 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 oh. Ben böyle köfteyi falan yoğurtla yemeyi seviyorum yani. Bu yoğurtla gerçi. Kaymaklı. Hadi bismillah. Evet. Bismillah. Düşürdük. Şu peçetelerimizi de alalım. Hmm. Çok iyi. Zengin ne anlar bu tadı? <laughs> Buradan da uçuk gibi bir şey olmuş. O yanıyor şu an. Pamuk pamuk gibi. Tadı deneyim. Çok lezzetli olmuş. Ah. Çok çok iyi. Zengin. Ne anlar bu tadı? Şu yoğurdumuzun kaymak tarafından da alalım. Sevmeyenler için pul biber burada şey turşu. Bizim buranın pul biberi de acı. Feci. Ah. Çok iyi. Bizim şu pul biber Türkiye'nin en acı biberi, pul biberi olarak bilinir. Acı biberi de gerçi. Hatay Samandağ. Yani bundan bu kadar yemeğe döksen yanarsın yani, o kadar. Hiç yemeyen için söylüyorum ben, direkt öyle abartmayın. Hiç yemeyen için adamı yakar. Yalan yok.
Güzel açık oldu lan şimdi. Ama bu ne lan bu kadar hızlı akıyor? Şimdi bundan fazla dökeceğim. Ama bakmayalım sonra ağlamayak. <laughs> Videoda ağlamayak sonra. Evet. Önce bir biraz biber dökeceğim alta. Kan olsun diye. Ya çözür yanlışlık dua okusunlar diye. Sonra bir tane şundan köşeye. Evet, sıcakmış şahane. Bir tane de şöyle. Oo, oh. Gittim baba. Bundan küçük bir parça. Oh, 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 elim yandı. Oh. Zehir gibi lan. Acı. Oh, burnum ağrıdı. Saç. Lan lan oğlum şunu şey yapma. Acayip akıyor zaten. Ketçap mayonezsiz gitmez. Değil mi? Ketçap mayonezi üzerine hafif pul biber gezdirin. Sonra aga karıştırıp yiyin. Çok feci lezzetli oluyor, söyleyeyim size. Acayip bir lezzet katıyor. Bu üç üçü. Her şeyle çok güzel gidiyor. Makarnada mesela yaparsın. Acayip lezzetlidir. Sen makarnanın üzerine ketçap mayonezi sıkıp sonra pul biber döküp karıştırıyorsun. Sen önce üçünü bir karıştır öyle at, bak bakayım lezzeti gör. Bomba. Video on dakika olmuş. Hemen ikinci videoya geçiyorum. Evet. İkinci videoya geçtim. Telefon on dakika kaydedebiliyor ancak. Onun üstüne çıkamıyor herhalde.
Hmm. Efsane oluyor. Bir de size söylemeyi unuttum. Bunu pişirirken sıvı yağ döküyoruz ya tavaya. Ben o tavaya pul biber döktüm. Üstüne bunu döktüm. Öf. Bir ara deneyin. Acayip acı oluyor. Yemekleri de öyle yapıyorum ben. Önce sıvı yağ, pul biber. Artık domates, biber salçası onun üzerinden yemeğe dönüyor. Peki acı oluyor öyle. Bu arada acı sosu beğendim. Güzel. Tadı da güzel yani, öyle kötü değil. Daha bazı acı soslar vardır. Acı ama tadı iğrençtir. Yenmez. Bu yenir. Tadı güzel yani. Tebrik ediyorum yapandan. Diyeceksiniz acı sos mu daha ağır, bu mu? Asla. Bu acı sos daha acı. Çok başarılı. Lezzet konusunda da başarılı. Diğer Allah'a. Bir acı sos bile benim pul biber ikisi acayip acı yaptılar yemeği. Öldüm. Şey ama boş çıktı ya. Pul biber, ben pul biberini güzel beğeniyorum da. Şey pul biberi diyorum, özür. Turşu biberlerini beğeniyorum da biberlerin yanında fıstık alınca ölmüş oldu rahmet. Allah rahmet eylesin. Oh. Hızlı dökülüyor. Çok iyi, çok iyi. Bomba, fıstık burada. Aa, etekler çok güzel.
Ay. Şu tava yoğurduna var ya, hayranım ya. Vallahi. Aslında işte gerçek yoğurt bu da. Neyse. Köfte kalmamış içinde. Sırf acı. Ama oo, bu ne lan böyle? Pul biber içinde, öbürü içinde. Zehir, zehir zemberek. Vallahi kesildim. Yeter. Gördüğünüz gibi sağlam acılar yedik. Hatay Samandağ biberi. Yanında süs biber turşu. Of. Yanında acı sos. Bunun içinde ayrıca pul biberi var. Bunda acı. Hepsi acı, acı olmayan bir yoğurt var. Yeni videolarımı görmek istiyorsanız lütfen takip edin beni. Ee, bir yerlere gelmek istiyorum gerçekten bu alanda. İnşallah bu alanda bana yardımcı olur ve destek olursunuz. Görüşmek üzere.